Abi söylemeyecek misin? Zehra nerede?
Ayşe'cim önce otur.
Oturmak falan istemiyorum. Nerede?
Zehra, Ayşe'cim benim sana bu konuyla ilgili söylemek istediklerim var.
Demir. Sonra dönersin ona. Biliyordum. Kavga ettiniz değil mi? Hem Leyla hasta falan değilmiş, şirketteymiş. Bu kadar üzgün olduğuna göre. Suçlu olan da sensin. Abi ne yaptın da Zehra'yı küstürdün? Hı?
Ayşe'cim ben yani biz...
Sakın bana sorun ciddi falan deme. Bu yüzden mi gitti Zehra? Yoksa
Ayşe'cim.
abi ayrıldınız mı? Ayrılmadık de ne olur.
Ayşe'cim kusura bakma geciktim. Nasıl oldun? İyisin değil mi?
Ben iyiyim. Ben iyiyim. Asıl siz nasılsınız?
İyiyiz canım. İyiyiz biz.
Ay, çok şükür. Ya bir an kötü bir şey oldu sandım. Ya abim öyle ağzına bir şeyler geveleyince. Ama seni görünce rahatladım. Ya biliyorsun abimin ağzından lafları kerpetenle alıyoruz.
Neyse ben Asya'yı karşılayacaktım kapıda, gidip bir bakayım.
Neden geri döndün? Neden geri döndün diye sordum sana.